Biz yeniden Refah Partisi olarak dışa bağımlılıktan kurtulmuş, katma değerli üretim, katma değerli ihracat yapan, yüksek teknoloji ürünleri üretip ihraç eden bir Türkiye'nin kurulması için elimizden gelen her türlü gayreti inşallah göstereceğiz. İnşallah dışa bağımlılıktan kurtulmuş, yeniden büyük Türkiye'yi, lider ülke Türkiye'yi yeniden refah olarak, milli görüş olarak bizler kuracağız Allah'ın izniyle. Çok değerli milli görüşçüler, değinmek istediğimiz önemli hususlardan bir tanesi de EYT ile ilgili konu. Kurulduğumuz günden bu yana EYT mağduriyetinin giderilmesi için yeniden Refah Partisi olarak elimizden gelen mücadeleyi ortaya koyduk. Noter onaylı çözüm sözünü dahi EYT federasyonlarına yeniden Refah Partisi olarak vermekten çekinmedik. Bu mücadelemiz, bu mağdurların haklı mücadelesinde yanlarında durmamız en sonunda sonuç verdi ve iktidar şimdi bu sorunu çözmek için düğmeye bastı, adım atıyor. Her ne kadar daha meclise sunulmasa dahi Şubat ayı içerisinde veya Mart ayında EYT haksızlığının giderilmesi için meclise teklifi sunacağını iktidar kanadı ifade ediyor. Ancak şimdi de bir başka adaletsizlik, bir başka çarpıklıkla karşı karşıyayız. İktidara, kamuoyuna, yetkililere buradan bu çarpıklığın giderilmesi için gereken uyarıyı yapmak istiyorum. Halihazırdaki çarpık emeklilik sistemine göre sigorta başlangıcı 9 Eylül 1999 itibariyle olanlar 9 Eylül 1999'dan önce olanlardan tam 17 sene sonra emeklilik hakkını elde edebilecek. Düşünebiliyor musunuz? Aynı iş yerinde, aynı işte biri 8 Eylül'de sigortası başlamış, bir tanesi 9 Eylül'de sigortası başlamış. 9 Eylül'de sigortası başlayan 17 sene geç emekli oluyor. Böyle haksızlık, böyle adaletsizlik olur mu Allah aşkına? 9 Eylül 99 ve sonrasında sigortası başlayanlar kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaşında emekli olabiliyor. 9 Eylül'den önce sigortası başlayan bir erkek işçi 2024'te emeklilik hakkını elde ederken 9 Eylül günü işe gelen bir erkek işçi 2041 yılında emekli olacak. Böyle bir adaletsizlik, böyle bir haksızlık dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Bir hukuk devletinde böyle bir şey kabul edilemez. Anayasadaki eşitlik ilkesiyle, sosyal adalet ilkesiyle taban tabana zıt olan bu uygulamanın ortadan kaldırılması lazım. Evet, EYT düzenlemesinin yapılması çok önemli, çok yerinde bir adım. Bu noktada iktidarın arkasındayız. Ama bu düzenleme yapılırken bu 8 Eylül 9 Eylül sınırlamasını da ortadan kaldırmak, adaletli bir emeklilik sistemini bu vesileyle getirmek son derece büyük önem arz ediyor. Tabii emeklilik demişken bir başka çarpıklığı da dile getirmek istiyorum. Emekli aylıklarındaki aylık bağlama oranlarındaki adaletsizlik. Bakınız 2000 öncesinde, 2000 ile 2008 arasında ve 2008 sonrasında sigortalı olanlar, bunlarla ilgili 3 ayrı emeklilik bağlama sistemi mevcut. Bu 3 dönem için 3 ayrı aylık bağlama sistemi var. Aynı işte, aynı süre çalışmış, aynı primleri ödemiş iki insan birbirinden farklı emekli maaşı alıyor. Neden? Çünkü tarihler farklı. Biri 2000 öncesi, biri 2000-2008 arası, biri 2008 sonrası. Ya aynı işte çalışmışım, aynı süre çalışmışım, aynı primi ödemişim. Neden farklı emekli aylığı alıyorum? Bu sorunun cevabı elbette ki verilemez. Bu çarpık sistem emekliler arasında büyük bir adaletsizliğe sebep oluyor. Bu nedenle EYT sorunu çözülürken emekli aylığı bağlama sistemine ilişkin adaletsizlik de mutlaka giderilmelidir. Emeklilerimizin, milyonlarca emeklinin yıllardır beklediği intibak yasası derhal çıkartılmalı ve bu adaletsizlik ortadan kaldırılmalıdır. Bütün bunları mevcut iktidara, yetki sahibi olanlara bir son uyarı olarak yapıyoruz. Köprüden son çıkış olarak kendilerini uyarıyoruz. Ya sizler bu adaletsizlikleri ortadan, bu haksızlıkları ortadan kaldırın ya da 14 Mayıs'ta bu millet artık yeter diyecek, yeniden refah iktidara taşıyacak. Bu adaletsizlikleri, bu haksızlıkları bizler ortadan kaldıracağız inşallah. Ne yapacaksın iktidara gelince? Son olarak bunları da ifade ederek sözlerimi toparlamak istiyorum. Bir defa maddi kalkınma hamlesi. Nedir o? Denk bütçenin ve havuz sisteminin yapılmasıyla bir senede faize ödenen 565 milyar liralık ödemeden kurtulunması. 2023 bütçesinde devlet diyor ki bu sene devlet bütçesinden 565 milyar lira faize para ödeyecek. 520 milyar dolar bugüne kadar 20 senede ödemiş. 100 milyar dolar da şu 3 senede faize para ödeyecek. Hayır. Borçlanmaya devam ettiğimiz sürece bu faiz canavarından kurtulmamız mümkün değil. Öyleyse ne yapacağız? Borçlanmayacağız. Borçlanmamak için denk bütçeyi ve havuz sistemini yeniden inşallah hayata geçireceğiz. Kamudaki israf önlenecek.
Bu milletin, bu dulun, bu yetimin, bu kamunun bir kuruşu dahi israf edilmeyecek. İmtiyazlı holdinglere bağlanan hortumları gelir gelmez inşallah kesip atacağız, kaldırıp atacağız. Bu milletin bir kuruş hakkını haksız yere imtiyazlı holdinglere aktarılmasına müsaade etmeyecek. Bu kamu özel işbirliği projeleri, şehir hastaneleri projeleri, köprüler, otoyollar, havaalanları, bunların hepsi yeniden gözden geçirilecek. Ülkenin, milletin, devletin menfaatine bir şekilde yeniden düzenlenecek. Kimseye haksız yere 5 kuruş aktarılmayacak. Bununla beraber milli kaynak paketleri kitabımızda belirtilen adımlar atılarak bir senede borçsuz, zamsız, vergisiz 150 milyar dolar kaynak bu milletin hizmetine sunulacak Allah'ın izniyle. Bütün bu adımlarla yıllık yaklaşık 200 milyar dolarlık bir imkan. Ne yapacaksın bu imkanla? Önce imtiyazlılar anlayışı yerine önce millet anlayışı. Önce holdingler anlayışı yerine önce ezilenler, önce mazlumlar anlayışıyla, milli görüş zihniyetiyle bu imkanı, bu kaynağı, bu hakkı sahibi olan aziz millete aktaracak. İşçiye, memura, emekliye, çiftçiye, küçük esnafa alım gücünü, refah seviyesini arttıracak adımları atacak. Biz ne diyoruz? Biz yeniden Refah Partisi olarak bu iktidarın yaptığı gibi bu millete kömür, erzak, sadaka dağıtmak için gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakir fukaraya yardım etmek için gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakirliği ortadan kaldırmak için geliyoruz Allah'ın izniyle. Bütün bunların yanında 81 ilimize yüzlerce refah projesi, beton çimento, AVM rezidans park bahçe projesi değil, peyzaj projesi değil. 81 ilimize yüzlerce istihdama yönelik, üretime yönelik, ihracata yönelik proje. Bunun kitabını ortaya koyduk yeniden Refah Partisi olarak. 10 milyon işsizimize, 1,5 milyondan fazla üniversiteli diplomalı işsizimize iş imkanı, istihdam imkanını inşallah bu kaynaklarla sağlayacak. Maddi kalkınma, dar gelirli milyonların alım gücünün refah seviyesinin arttırılması, işsiz milyonlara iş imkanının, istihdam imkanı oluşturulması. Kaynak paketleri kitabımız hazır, proje kitabımız hazır. Bunların hepsi bilimsel olarak yeniden Refah Partisi olarak ortaya konuldu. Bütün bunlarla beraber manevi kalkınma hamlesi, manevi kalkınma. Paylaşımda adalet, maddi kalkınma, diğer yapılacak da manevi Kalkınma. Ne yapacaksın? Önce bir defa eğitim sistemini ve müfredatı ıslah edeceğiz. Materyalist değil, maneviyatçı nesiller. Dünyacı değil, ahiret öncelikli nesiller. Biraz önce başkanımızın ifade ettiği gibi 5'in 4'ten büyük olduğunu bildiği kadar 4 helalin 5 haramdan daha büyük ve kıymetli olduğunu bilen nesiller yetiştiren bir eğitim sistemini ve müfredatı.